Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam Euro iki bin yirmi dört yarı final maçı heyecanıyla beraberiz. İspanya fransa maçındayız. İspanya fransa maçı başlıyor. Yarı final artık son dört takım kaldı.
The nail-biting drama of the twenty twenty-four UEFA European Championship continues, and a meeting here to determine which country will make it through to the final.
İspanya fransa, İngiltere Hollanda oldu. Geçen maçta Türkiye milli takımımız Hollanda'ya iki bir mağlup olarak çeyrek finalde turnuvaya veda etti. Yarı finalde olabilirdik İngiltere'nin rakibi olarak ama olmadı. Nasip değilmiş.
This is E A T V.
Evet, şu anda İspanya fransa maçını İspanya fransa maçını oynatacağız. Görüntüler, taraftarlar.
Hello and welcome to our coverage of this semi-final here at the Euros.
Düdük geldi ve mücadele İspanya takım başlıyor. Yarı final mücadelesi başlıyor.
My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me with microphone in hand is Stuart Robson.
Morata'nın vuruşuyla Pedri. Pedri.
Excitement levels are off the charts, it must be said.
Pedri. Pedri.
It's Spain versus France.
Pedri gidemedi.
Well, semi-finals can be very nervous affairs, Derek, but this has the making of an absolute classic. Two excellent teams, some great players and two thoughtful coaches. This should be a very interesting tactical battle, I think.
Fransa Mbappe.
Griezmann.
Griezmann. Mbappe vuruş kaleci.
Well, the keeper has it in his grasp.
Simon. Simon muydu?
Well, he probably regrets that attempt now. Never really looked like scoring, did he?
Evet. Morata. Morata gidemedi.
Here's the lineup for Spain. Ferran Torres plays with Rodri in central midfield, and the main striker today is Morata.
Rodri pası. Yamal. Ortası içeriye, defans.
Got in dealing with the cross.
Taşı topu.
Here's the side France will go with.
Fransa'da Dembele.
Well, they're going to play with two wingers in this four three three formation, so they need to switch the ball quickly and get crosses into the box.
Pedri, Rodri.
But they also need to get at least two midfield players making runs into That's a must.
Morata vuruyor dışarıya. Morata ile gole yaklaştık İspanya. Az farkla out'a gitti top. Ferran Torres. Ferran Torres görüntüde. Uzun bir out atışı. Torres.
France come away with it.
Griezmann. Kıran kırana bir mücadele.
Griezmann.
Griezmann. Pas hatası.
And the timing was perfect. Ball one.
Şimdi karşı atak, kontra atak. Ama defans kademede dikkatli Fransa'da. Mbappe.
Oh, big chance! Well, it looked as though he might be through. Not so.
Burada aldı. Çok güzel Carvajal. Carvajal'in ara pası. Rahim Yamal.
Space on the flank. And Morata's in the vicinity.
Ortası.
And it wasn't a productive cross.
Defanstan korner. Köşe vuruşu kullanacak İspanya.
They can hang on. Let's see what they can do with this corner.
Well worth, I think, at this stage, going back to the chance from earlier.
Ferran Torres'in şutu dışarı gitmişti. Yamal'la köşe vuruşu kullanıyor İspanya. Ortası içeriye.
And there's the delivery.
Bir vuruş kaleci.
And the keeper more than equal to it. Koundé.
Koundé.
Now Griezmann.
Griezmann.
N'Golo Kante.
N'Golo Kante.
Dembele.
Kante.
Griezmann gets himself into the attacking third with the ball at his feet.
Koundé.
Dembele.
Dembele. Dembele dışarıya.
That is a really disappointing effort, goodness me.
On that occasion, just didn't make the right sort of contact. Should be testing the goalkeeper from that sort of range.
İspanya orta dışını kullandı. Carvajal.
Well, those stats aren't great reading, are they? Neither side is playing with any fluency so far, and as a result, we're seeing a pretty dull game.
Geriye döndü kalecisine.
It has to get better.
Baskı Ferran Torres'te. Morata'nın olan baskısı ama sonuç vermedi.
N'Golo Kante.
Soğukkanlı Fransa.
Now Griezmann.
N'Golo Kante. Kante.
France giving away possession.
Şimdi karşı atak İspanya takımında.
It could be on for him here.
Bir vuruş ve gol. Morata.
Semi-final. How important can that prove to be?
Well, here it is again. I have to say, the defending is so poor. They make so many bad decisions there. No wonder the keeper's exposed.
İspanya bir sıfır öne geçiyor yarı finalde Fransa karşısında.
Well, he knows that could prove to be a massive goal.
Morata'nın golü.
Just look at his reaction.
Kaptan Morata. İspanya'da oyuncu değişikliği. Pedri çıkıyor.
And France get the ball moving again. Can they come up with an answer here?
Ve ilk yarı sona erdi.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Morata'nın golüyle ilk yarı üç yapar.
It is half-time here.
İkinci yarıda bakalım neler olacak. İkinci yarıya Fransa takım başlıyor Mbappe'nin vuruşuyla.
So into the second half. Can France bounce back after that first forty-five?
Griezmann. Griezmann. Kante. Griezmann. Griezmann açtı önünü.
This looks more than decent.
Griezmann vuruş kaleci.
And they'll take efforts like that all day long.
Lan kaleci ne yapıyorsun?
It's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
Faul yaptı. Kaleci faul yaptı.
Well, they've decided to make a change.
Hakem frikiyi verdi. Fransa friki kullanacak. Fransa'da oyuncu değişikliği.
Mbappe tries it.
Vuruş kaleci.
Well, the free kick taken, but saved easily by the keeper. Cucurella.
Cucurella. Cucurella.
Well, the defenders know they need to get tighter. Can't really allow runs like that.
Correa.
Rabiot.
Pası. Vuruş defanstan döndü. Mena.
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Free kick mi? Oyuncu değişiklikleri var.
Time for the change now.
Carlos kullanacak. İspanya'da da oyuncu değişikliği. Yamal çıkıyor. Oyarzabal nereye gidiyor mu?
Zubimendi.
Zubimendi.
Cucurella.
Cucurella.
Laporte.
Laporte. Cucurella. Laporte.
Zubimendi.
Zubimendi.
Nico Williams.
Nico Williams gidemedi.
Well, he's given us away.
Pas hatası.
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Illegal play, and hence a free kick.
Faul çok sert.
Likes to run with the ball at his feet.
Gelişen Fransa hata ve top ağlarda. bir bir oldu maç. Fransa Griezmann'la beraberliği yakalıyor. İspanya bir, Fransa bir. Maç bakalım uzatmalara mı gidecek?
Well, we won't get tired of seeing this, will we?
Hypermotion görüntüde.
Because that struck so sweetly. He really does surprise everybody here, not least the keeper. What a good finish that is.
Kalecinin açıldığını gördü. Griezmann affetmedi. Ferran Torres çıkıyor. sekiz numaralı oyuncusu giriyor.
So back underway. They've levelled it at one one here.
Allah, pas hatası.
Aurelien Tchouameni.
Tchouameni.
Interception to snuff out the danger. And he has options available. Well, it came to nothing in the end.
Yapma be. Pas hatasına bak arkadaş, ne yapıyorsunuz siz ya? Uzun bir pas. Kaleciye gitti top. Kaleci topun sahibi. Mena. Cucurella. Cucurella.
Well, he's been forced out of play this time.
Hey, ya Williams yapma. Yanlış tuşa bastık. Morata girdi araya, kap topu.
Intercepted it. Oh, good-looking run.
Morata. Geçin içeri.
Must be!
Vuruş kaleci son anda.
Really good save, and it remains all square.
Well, he's just saved his team from defeat here. It's a great save.
Mbappe çıkıyor. Giroud oyunda. Giroud, Olivier Giroud oyunda. İspanya köşe vuruş kullanıyor.
Who can he pick out? Well, he gave it quite the blast, but nowhere close to the goal.
Çok kötü bir vuruş. Çok kötü bir organizasyon oldu bu. Korner organizasyonu. Mbappe tezahüratları.
Aurelien Tchouameni.
Aurelien Tchouameni.
It's with Giroud.
Giroud.
And it's won by Aymeric Laporte.
Kaptırılan top.
Might be a chance here. Not a big courtesy, Stuart.
Morata dışarıya.
Not one for his personal scrapbook.
Morata.
Well, that's really wayward.
Taraftarlar çıldırma döndü.
His technique completely let him down there.
Bu gol nasıl kaçtı Morata karşı karşıya. Çok bastı topa, çok.
Well, he knows that was a big chance to take the lead there. They've just got to keep plugging away.
Perfect tackle. And they're on the front foot, looking for a winner near the end of this game. Real chance. In position now.
Allah kaleci tuttu.
They cannot be separated here, and it's on to extra time.
Atamadı. Ve maç bitiyor ama maç bitmiyor. Uzatmalara gidiyor. on beşer dakikalık iki devreden oluşan uzatma dakikalarına geçiliyor. İspanya bir, Fransa bir. Yarı final mücadelesinde maç uzatmalara gitti. Ve mücadelenin uzatma bölümüne İspanya takımı başlıyor.
Well, the ball rolling again here.
Morata.
First period of extra time, and you've got to wonder to what extent fatigue will play a part in this now. It's been an extremely competitive ninety minutes.
Penaltılara gidebilir maç.
They might be through here.
Morata.
The net is staring him in the face.
Morata ne yapıyorsun?
Well, it looks so promising, but a goal kick the outcome.
Morata. Adeta topu aldı sürdü sürdü ama
Substitution then. Let's see how it affects the match.
oyuncu değişikliği İspanya'da.
Eduardo Camavinga.
Camavinga. Ey, eyvah.
Rabiot, real chance.
Kaleci.
Goodness me, he made it far too easy for the keeper, didn't he? Morata.
Morata indirdi. Williams'a gelmedi. Morata girdi araya, kaptı topu.
He's in behind.
Morata karşı karşıya. Morata. Morata. Morata.
And it's there for him.
Morata. Morata ne yapıyorsun Morata?
Well, a piece of quick thinking by the keeper.
Fantezi yaptı adam resmen.
Well, that's great goalkeeping. He read it so well, didn't he?
Morata.
So one minute of stoppage time. That's and a tackling like that, the onus is on the referee to take action potentially.
Oo, çok sert. Nico Williams.
And that is going to mean a caution.
The referee is absolutely right.
Sarı kart.
He knew what he was doing there.
Bir anda sinirler gerildi. Ousmane Dembele oyundan çıktı. Marcus Thuram oyunda. Artık bir yandan da teknik direktörler penaltı atışlarını düşünüyorlar.
And the first period of extra time comes to an end. Still level here.
Son on beş dakika penaltılar için. Eğer bu devrede de gol atan olmazsa maç penaltılara gidecek. Seri penaltı atışları izleyeceğiz. Ve teknik direktörden direktifler futbolcularına. İki, uzatmaların ikinci devresine Fransa takımı başlıyor.
And so the drama continues here. We're into the second period of extra time.
Giroud'un vuruşuyla başladı maç. Ekstra zamanında ikinci yarısı.
Doesn't have to do it on his own.
Çok tehlikeli bir pozisyon. Vuruş kaleci. Kaleci. Kaleciden hayati müdahale. Olağanüstü müdahale İspanya kalecisi Simon Mus.
Morata.
Kimse artık. Müthiş müdahale, müdahale. Kıran kırana mücadele geçiyor maç.
On the attack, is there to be late drama?
Bir birlik eşitlik var.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Uf, çok güzel zıttı çalımı Morata. Morata dışarıya vurdu.
He has the chance. He went for power.
Bu golde kaçtı Morata.
He might be regretting that now.
Kaptan Morata.
Well, he got his angles all wrong there. That's a poor miss.
Bir anda hızlandı. Attı çalımı geçti. Ama son vuruşta çok bastı topa. Şuta. Bir yandan da yorgunluk belirtisi var oyuncularda. yüz yirmi dakika. Çeyrek finalde yüz yirmi dakika oynadı iki takım da.
Pavard.
İspanya'da, Fransa'da. Hatta Fransa penaltılara kaldı ama son dakika İspanya Almanya karşısında son dakikalarda bir gol atıp yüz on dokuzda buldu golü.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Şimdi aynı pozisyon yine olmasın mı? yüz yirmi artı bir ve doksan, yüz yirmi dakika sona eriyor.
It always had the potential to go the distance, and it has.
Maç penaltı atışlarına gidiyor.
So a penalty shootout is next.
İspanya Fransa maçı penaltılara gidiyor. Bir birlik eşitlik var. Bakalım penaltı atışlarında neler olacak? Futbolcular hocalarından direktifleri alıyorlar. Penaltı atışları öncesi son hazırlıklar ve Morata tamam.
İkinci penaltı Cucurella atsın. Williams üçe atsın, tamam.
And this will test the mentality of any footballer.
Ve penaltı atışlarındayız. Morata ile ilk penaltı atıyor İspanya. Morata geliyor. Morata geldi. Morata ve gol.
And confidently converted.
bir sıfır.
Mental preparation is such a big part of this.
Giroud geliyor. Giroud. Giroud. Dış, dışarıya.
A chip from the spot and too much loft.
Cucurella geliyor. Cucurella. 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 Cucurella geldi. Cucurella ve gol.
And he finds the net. He could hardly miss.
İspanya iki sıfır önde.
Composure is so important under these trying circumstances.
Thuram geliyor. Marcus Thuram. Thuram vurdu. Gol.
Goalkeeper beaten from the spot.
Fransa attı. iki bir yaptı. İspanya. Nico Williams topun gerisinde. <gasps> Kaçtı galiba. Dışarıya attı Williams.
He went for the so-called Panenka, but couldn't keep that down.
Williams kaçırdı Panenka'yı. Attı golü.
So lethal in front of goal. His turn to try to convert from the spot.
Fransa attı. Geldi. Vurdu ve gol.
In it goes!
üç iki oldu penaltılarda İspanya.
Can he keep his cool?
Dışarıya attı.
A moment he dearly wishes he could have back. Well, it comes down to this.
Kaçtı penaltı.
In and they win.
Fransa penaltıyı kaçırdı. İspanya için kazanma şansı geliyor. Ve Panenka'yı çıkardı kaleci.
He might be wishing that hadn't been his plan of attack. And so the tension levels have been ratcheted up to full blast.
Fransa kalecisi çıkardı. üç iki.
Clinical as always, in front of goal.
Attı golü. üç üç oldu.
Can he convert?
İspanya geldi, vurdu ve gol.
He had to score, and he does.
dört üç.
Can he remain calm?
dört üç oldu.
And that is the Pedri.
Attı dışarıya ve İspanya finalde.
They won't be journeying on to the final.
dört üç kazanıyor penaltılarla İspanya.
Well, so much at stake that you have to feel sorry for him.
İspanyollar seviniyor.
It's a poor penalty in the end, and it cost his team a place in that final.
İspanya finale çıkıyor. Penaltılarla kazanıyor İspanya dört üç.
Son penaltıyı Fransızlar kaçırdı. Out'a attılar. Ve İspanya finale çıktı. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.